T C K yüz seksen sekiz bir imal, ihraç, ithal durumlarında istinaden yirmi yıl, yirmi beş yıl veya otuz yıl bir cezalandırılma süreci meydana geldi diyelim. Bu süreçlerin istinaf kanun yolu işlemleri şu şekilde arkadaşlar. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu karar verildikten sonra şöyle de bir durum yaşayabiliyoruz. Bu zamana kadar soruşturma evresinde adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, adli kontrollü şekilde devam eden, haftada bir ve iki gün imza atan kişi kovuşturma evresinde de adli kontrol şartıyla serbest bırakılma süreci oluyor ama son duruşma, yani karar duruşmasında bir cezalandırma olduktan sonra tutuklanma süreci olabiliyor. Veyahut kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış olabiliyor soruşturma evresinde, soruşturma evresinde. Bu altı veya sekiz aylık soruşturma evresini maksimum hani belli süreleri söylüyorum. Büyükşehir adliyeleri için İstanbul, Ankara, İzmir şeklinde. Biraz daha küçük şehirlerde çok daha kısa oluyor bu işlemler. Ağır Ceza Mahkemesi dava açıldıktan sonra ilk duruşmada da hakkında tutuklama kararı verilebiliyor. Dosyadaki delillere istinaden suçu işlediğine dair güçlü kanı durumu, güçlü delil durumları, e, suçun tabii ki T C K yüzüncü maddesinin üçüncü fıkrasına istinaden katalog suç tiplerine girmesi, yurt dışına kaçma şüphesi de olabiliyor, delilleri karartma şüphesi de olabiliyor. Veyahut da zaten suçun alt sınırının yüksek olması neticesinde derhal tutuklama kararı da verilebiliyor. İlk celsede de bir tutuklama kararı verilebiliyor veya karar duruşmasında kişi tüm dönemi tutuksuz olarak geçirse bile yargılama, soruşturma ve kovuşturma dönemini hakkında karar verildikten sonra tutuklama kararı verilebiliyor arkadaşlar.